Şadi bak bunlar bizim için Pardon canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğun hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Thomas Shelby koy kafa kasket Onlara benden bahset Çek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes Gaz ver yok bizde geri vites Kafanı yorma sen sesini Sprayttim on diga alternatif Şabdi koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder Kolay para yeni tarifeler En kısa zamanda mercedes benz Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan Yakışır mercedes benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Herkese benden mercedes benz Dert. Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dört Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Orta parmak fik dynamota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Çek patinaj baba gaz ver Full kamuflaj sanki asker Bizim ekip hiç sana gelmez Önümden çekil piş tak maske Bosporus manzara keyfim yerinde Esinti